Evet sayın arkadaşlar, e, İbretlik Silahlar serisine devam ediyoruz. E, diğer gözcüyle şeyde zaten öyle çok şey yoktu bahsettiğimiz gibi. Destekte asıl baba şeyler var. İbretlik silahlar falan filan. Şimdi şöyle bakacak olursak şuraya kadar, Barton'a kadar, Barton dürbünlüğe kadar tamam ama şu altı fena. O yüzden C doksan altı karabinle devam edeceğiz. Şimdi bu silahın özel özelleştirme şeyi bile yok. Görüntüyü falan hiç kasmamışlar orayı. Neyin görüntüsü <laughs> aman demişler. Artık bununla ne yapacaksak. Kaç vurur, ne yapar, ne eder. En azından mermi falan verebiliyoruz sağa sola. İşte limpetimiz falan var. Yani iyi tarafından bakmaya çalışıyorum. yirmi altı vurdu bir mermide. Yakın mesafedeydik falan. Nişan falan almadık. Nişan almamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Çok da spamlamaya müsait bir silah değil, yavaş sıkıyor. Tabi sis falan oluyor şimdi böyle. Hiç hoşuma gitmiyor operasyonun başında. Yani niye sis var ki? Evet, hala vuramadık. Tuzaklı bomba mı? Ha, adamın tuzaklı bombasını patlattık.
We are losing objective apples.
Ulan İbretlik silahlar denerken gittik gene tuzaklı bombayla kill aldık lan. Destek askeri olarak bir de. Aha. Ulan tank. Tam patlatıyordum ha. Abi bu adamlar nerede ya? Reload'u nasıl? O üstünü de kendi... Eh, eh. Abo. Bu bir reload değil. Bu silahı baştan yapmak gibi bir şey. Ya mortar. Amına kodumun. Yani orta mesafeye falan gelmemeniz lazım. Hemen hemen yakın ve orta yakın civarında olmanız lazım. Bölge düşecek şimdi. Geri gidelim bari. Onların gelmesini bekleyeceğiz. Biraz sis çok kötü ya. Vallahi yani şu an diyebilirsiniz sis olmasa sanki bu silahla vuracak mısın falan filan diye de. Haklı sayılabilirsiniz de yani. Uçak mı geliyor lan? Tank da ağzıma girdi. Vur o kara gemisini. Bombamız yine bir işe yaramadı her zaman gibi.
We have lost objective apples.
Seni ben geberteceğim oğlum. Kafaya koydum yani. Asistini aldık. Adamı gene vuramadık lan. Oğlum bu silah yirmi altı vurmuyor muydu? Göremedim de kaç vurduk acaba? Burayı da mı kaybettik?
We have lost the sector.
Abi oynamayalım biz bari ya.
Retreat to the next sector.
Küllüğüm zarar bu iş. yetmiş üç bir kere zaten bir kill alma. Abi öyle artık lan oğlum. Kaç canı var bu adamın ya? yirmi altı vuruyorsa dört vuruşta ölmesi gerekiyor. Sen ne yapıyorsun burada?
We have lost objective butter.
Tankı hallet.
Nihayet iyi kötü bir kill aldık.
We are losing objective Charlie. We have lost objective Charlie.
Hay senin pompalının... Ata, ata kaç vuruyor acaba bu?
We have lost
Ata üç vurdu.
We have lost the sector.
Atın haberi bile olmamıştır tahminim.
Retreat to the next sector.
Ay. S M G sıfır sekiz ya. S M G sıfır sekize beraber yaşayın ya. Onteli yaşayın böyle. Oğlum burada biri yok mu hiç lan? Anasını sattıklarım. Seni de geberteceğim. Beyler yardım. Adam bomba atıyor hala ya. Kim sıkıyor lan? Pezevenk. Gelin lan. Öl artık be adam, öl öl. <laughs> ona sekiz oynuyoruz. <laughs> Güzel vurduk ama son bir şeylerde böyle güzel vurduk. Maç biraz dönsün buralarda da oynayalım ya. Hemen bitmesin istemiyorum.
The enemy.
Hemen vermeyelim bölgeleri. Takma gaz maske. Takma. Bok var takma. Bu bizim at değil mi? Peki. Buradan vursak kaç vurur acaba? on altı. Az da vurmuyor aslında. Zaten bölgeleri bu tanklar yüzünden kaybediyoruz. Hah, palet devre dışı, hareket edemez o. Bastırın, palet tamiri yapmazsa tabii.
Atım matım burada atması lazım bayağı bomba bomba. Aha işte bu ya. Benim bombalar gitmedi ya la. Tank sağ ol tank. Mortar atıyor gene değil mi? Oradan oraya on altı falan vuruyor. Az değil aslında. O mesafeden. Tabii çok yavaş gidiyor mermileri. İsabet ettirmek lazım uzaktan. Hatta orta mesafe diyeyim. Uzağa, uzaktan pek vuramazsın bununla da.
We are losing objective Butter.
Oğlum kim sıkıyor ya? Abi bizim gözcümüz yok mu hiç?
We have lost objective Butter.
Oradan mortar atıyor topçu kamyonu. Abi sizin oyun mantığınıza sokayım ya. Ya gerçekten var ya. Bu kadar yavşak bir oyun tarzı olamaz ya. Oynayacağınız oyuna sokayım sizin. Onu bile vuramadık lan. Öyle artık. Allah'ım ya Rabbi. Geliyor. Geliyor biri geliyor.
Half of the enemy forces are gone.
Amına kodumun. Gözcü vurur bizi ya. Beyler yardım. Help. Buraya da koyalım. Al mermi. İçine atayım da.
We are losing objective Apples.
Oo diğer şeydeymiş.
Yani bu taarruzdaki ilk silaha nispeten bence daha daha iyi. Onu söyleyeyim. Ama bunda oynanır mı? Tabii ki oynanmaz. Oynanacak olsa zaten ibretlik silahlar videosu yapmam yani. Ben bu silahlarla oynamayın diye bu videoyu yapıyorum. Evet, orayı aldılar. Maç bitti. Bırak bırak. Evet, bu videoyu da böyle tamamlamış olduk arkadaşlar. Maçımızı yaptık C doksan altı Karabin'le. İbretlik Silahlar iki videosu da bu şekilde bitmiş oldu. Aman diyeyim, kullanmayın, denemeyin, merak etmeyin böyle şeyler. Gördüğünüz gibi silah bir facia. İyi kötü oynanır mı fanteziye? O fanteziye girmeye hiç gerek yok. Ee, falan filan. Bakalım Emin'sta sıradaki silahımız neymiş? Hep birlikte görelim. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.